Merhaba Falastra takipçileri, ben tarot eğitmeni ve danışmanı Belleza. Evet, şimdi sizlerle on sekiz yirmi dört Ocak iki bin yirmi bir haftası burçlara göre haftalık tarot açılımıyla karşınızdayım. Evet, ben tarot kartlarım ve sizlerin enerjisi. Bakalım bu hafta. Yükselen Koç burcu, Güneş burcu Koç olan takipçilerimizi neler bekliyor? Önemli bir süreç, bir hafta. Çünkü özellikle Koç burçları için, evet, kartlarımı şimdi buraya hemen yerleştiriyorum. Koç burçları için parasal konularla alakalı konularla ilgili altı aydır süreçteki hani bir ileri iki geri gibi adımlar, konular ve durumlar artık hareket hız kazanmaya başlayacak. Çünkü gökyüzündeki Uranüs para evinde ve düz harekete geçmeye başladı. Ama haydi bakalım, aması kartların bize gösterdiklerinde. Koç burçları için güzel bir hafta. Aynı zamanda Uranüs bakın parasal konularla ilgili olan evinizde düz harekete geçmişken Uranüs Boğa'da bakın öz değerle ilgili ikili ilişkilerle de ilgili güzel gelişmeleri getireceğini vaat ediyor. Gerçekten kupaların onlusu kartı, ben hep söylerim, evli mutlu çocuklu derim. Her şey yolunda giderken evet, burada özellikle bekar koç burçları için bu hafta sanki gündemde şöyle bir şey var. Bir ilişki var. İlişkinin kalıcılığı ile ilgili bir anda hızlı bir karar verme, bir teklifte bulunma. Ama ah işte bu Koç burcu yok mu? Bir teklifle ilgili bir şey sunarken bile hep böyle şartlı bir şeyler. Bir düşünmek, yol ayrımına girmek zorundasın. Ben sana böyle bir teklif sunuyorum, seni sevgimle onurlandırıp taçlandırıyorum diyor. Ve ama bu teklifi sunarken de sen bir karar vermek durumundasın diyor. Evet, yine ikili ilişkiler, kutlamalar, kutlamalar, kutlamalar diyorum. Adeta bu hafta gökyüzündeki Boğa burcu etkisinde olan Uranüs düz hareketine geçti. Koçların para evindeyken ama parasal konulardan öte ikili ilişkiler, öz değer, sevmek ve sevilmekle ilgili olan alanlarda çok kuvvetli bir şekilde etkisini gösterecek diyor bana. Şimdi bu hafta sonu dikkat etmeniz gereken bir süreç daha var. Evet, bu hafta sonu özellikle bakın. Daha doğrusu şimdi on sekiz yirmi dört Ocak haftası olarak bahsediyorum sizlerden. Dün etkisini aldı fakat hani bu hafta devam edecek. Hafta sonuna kadar sürecek bir etki. Bakın bu özellikle Kova burcundaki Jüpiter ve Boğa burcundaki Uranüs'ün arasındaki kare açı, evet bir anda hiç tahmin etmediğiniz kadar zorlandığınız konularla ilgili kolaylıklar, hızlanma, yol almayı da getirir. Fakat neye dikkat? Verdiğiniz sözlere, vaatlere dikkat diyor burada. E benden söylemesi, ben sizi uyarmak zorundayım.
Haydi bakalım. Şimdi kartlarımız Koç burçları için bunu söylerken benim en sevdiğim yere geldik. İkili ilişkilerde bu hafta ne var? Evet, bu kartlara göre zaten aşk var, mutluluk var, özdeğer var. En güzel şey, aa, işin içinde sevgi söz konusu olunca kartlar birer ikişer dökülüyor. Hayır, dişil enerji. Tek bir kart şansınız var. <laughs> Evet, şimdi kartlarımı sizler için karıştırmışken eril enerji. Bakalım ne söylüyor? Bakın ben adeta bu hafta böyle dilimin ucuna kadar geldi. Artık dilimin ucuna kadar gelen şeyleri söyleyeceğim ama saklamayacağım. Adeta Koç burçlarında ben aa, böyle aslanın etkisini gördüm dedim. Özellikle kılıç asıyla. Hani bir teklifle geliyor, seni onurlandıracağım ama bak iyice düşün taşın. Hani seni taçlandıracağım bir karar noktasına. Yine orada bir beni vurguluyor dediğim noktada ah bak dişil enerjideki çıkan karta bakar mısınız bu hafta yükselen Koç Güneş burcu Koç olanlar için? Bilmem anlatabiliyor muyum diyor. Söylemlerin gurur meselesi yapıp hatalarını görmemeyi seçtiğimde seninle konuşmak bu sefer imkansızlaşıyor diyor. Ah ben size ne dedim? Bu kart biraz aslansı eda ile Koç burçları tarafından böyle bu hafta lanse edilse de hakikaten dişil enerji, Koç burcu dişil enerji erilinden sıkıntıda. Diyor ki aslan gibi ya davranıyorsun, egonla beni üzüyorsun, seninle iletişim kuramıyorum diyor. Peki on sekiz yirmi dört Ocak haftası bakalım yükselen Koç ve Güneş burcu koçlar için eril enerji ne diyor? Ah ben seni çok seviyorum diyor. Kirpiklerin uçlarına kadar aşık olduğum kadın, seni deliler gibi seviyorum diyor. Ama ne yapalım, elimizde bir tane Koç burcu varsa eğer, Koç burcu biliyorsunuz adeta küçük bir oğlan çocuğu gibidir. Evet, bir anda hevesler alevlenir, bir anda hevesler söner. İlgi ister, alaka ister. Bazen küstüm oynamıyorum der. Ah yine yönetmek Koç kadınlarına kalıyor. Evet, on sekiz yirmi dört Ocak haftası haftalık burçlara göre tarot açılımında yükselen Koç ve Koç burçları için kartlarımız bu güzellikleri söyledi. Hadi bakalım haftaya görüşmek üzere. Hoşça kalın.